Yürümek. Yürümek güzel şey azizim. Hiç olmazsa hareket olur. Harekette bereket vardır. Kısa yürüyüşler de yaptım, uzun yürüyüşler de. Şehirden şehire yürüdüm, köyden köye de. Gün boyunca da yürüdüm, gece boyunca da. Ama ormanda bol oksijenli yürüyüş bir başka. Biz öğrencilerimiz ve velileriyle Osmanlı denizcisi edası ile Vira Bismillah dedik ve yola revan olduk. Elbette Mevlana'nın dediği gibi hedefe varmak için inanmak yetmez, yürümek de gerek. Yürünmemiş yol, yol değildir. Yolcu kalbe yürü, orada seyret, orada gez, dolaş. Fatiha suresinde hep dosdoğru yola iletilmek istediğimizi 5 vakit namazda 40 defa istiyoruz günde Rabbimizden. Bize yürümek düşer. Sen doğru bildiğin yolda yürü, bırak arkandan ne söylerlerse söylesinler. Nereden nereye yürüyoruz? Önemli olan o. Belirli bir hedefimiz mi var yoksa sadece yürümek için mi yürüyoruz? Rabbimizin ifadesiyle فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ? Bu gidiş nereye? Nereye kadar? Her insan seçtiği yolda yürür elbette. Kendi sonuna veya sonsuzluğuna doğru. Dervişe sormuşlar huzur ve mutluluk nedir diye. İnandığım yolda, inandığım kişiyle beraber yürümek demiş. Yürüyüş dünyaya açılmadır aslında. İnsanı mutlu yaşam duygular içinde yeniden oluşturur. Yürümek ilham vericidir. Yürüyüşün adımları ile şiirin mısraları aynı ritmi yakalar böyle zamanlarda. Üstad Necip Fazıl Kısakürek Kaldırımlar adlı şiirinde adımları ve mısraları ile işte bu ritmi yakalamıştır. Sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Eskiler önce refik sonra tarik der ve yol arkadaşlığının da kıymetini vurgular. Şair İbrahim Tenekeci ise o irfani boyutu içimden dedim, gömülü bir ırmağın yalnızlığıdır bu, beraber yürüyelim olur mu diyerek yakalar. Yoksa yürümek Nazım Hikmet'in söylediği gibi mi acaba? Yürümek, yürümeyenleri arkanda boş sokaklar gibi bırakarak, havaları boydan boya yarıp ikiye bir mavzer gözü gibi karanlığın gözüne bakarak yürümek. Yürümek, dost omuz başlarını omuzlarının yanında duyup kelleni orta yere, yüreğini yumruklarının içine koyup yürümek. Yürümek, yolunda pusuya yattıklarını, arkadan çelme attıklarını bilerek yürümek. Yürümek, yürekten, gülerekten yürümek. Yani yürümek var, yürümek var. Aslında yürümek İslami bir harekettir ve ibadettir.
İki hedef arasında koşan kimsenin her adımı için bir sevap vardır buyuran Peygamberimiz, yaptığı sporlar ile sağlıklı ve zindeli bir hayatla birlikte cihad adına sporun içerisinde yer almış, teşvik etmiştir. Hadislerde yer alan bilgilerden anlıyoruz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aktif sporcu fiziğini çağrıştıran geniş omuzlu, atletik bir yapıya sahipti. Bunlar günümüz bencilliği, egoizmi ön plana çıkaran spor adına değil, izzet ve şeref adına söylenebilecek Efendimiz'i tanımlayan, örnek aldığımız Müslüman bir kimliğini yansıtmaktadır. Sporu çok önemsemesi ve teşvik etmesinin yanı sıra bizzat kendisi de spor dallarıyla uğraşan bir peygamberin ümmetiyiz elhamdülillah. Günümüz aymaz ve seküler Müslümanlar giyimden tut da yaşam tarzı, içki, kumar ve fuhşa kadar ana avrat küfürlerle, arbedelerle, değişik ahlaksızlıklar içeren ve günaha sokan işlerde ve şekillerde spor olamaz, olmamalıdır. Yani Hazreti Allah'ın rızasına uygun olmayan sporları bir mümin yapamaz. Tesettür uygulanmayan hiçbir spor caiz değildir. Kısacık şortlarla vücudunun tüm mahremini göstererek filenin sultanı olup Avrupa hatta dünya şampiyonu olabilirsiniz. Ama ahiretimizi kaybederiz. Yani sporun da bir edebi ve adabı vardır. Biz önderimizin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin izinden gideriz ve harama bulaşmayız. Sporu yapıp bizatihi teşvik eden Peygamber Efendimizin en çok teşvik ettiği spor dallarının başında atıcılık elbette geliyor. Güreşe hakeza çok önem vermiş. Bugün halter olarak bilinen ağırlık kaldırmayı, yüzmeye bizzat teşvik etmiştir. Binicilik, deve yarışları teşvik ettiği ve ödüllerin dağıtıldığı spor faaliyetleriydi. Bunun yanı sıra koşu ve yürüyüş yaptığını da görmekteyiz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizzat kendileri Hazreti Ayşe annemizle birlikte iki sefer koşu yapmış. İlkinde Hazreti Ayşe kazanmış, ikincide ise kilo alması sebebiyle kaybetmiş. Ve koşuyu kazanan Peygamberimiz Ayşe annemiz üzülmesin diye şöyle buyurmuştur. Ya Ayşe, bu önceki koşuya bedeldir, ödeştik. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yürümeyi çok sever, sahabe-i kiram efendilerimizle de sık sık yürüyüşler yapardı. Hz. Ebu Hüreyre radıyallahu anh anlatıyor Tirmizi'de geçtiği şekliyle. Ben Resulullah Efendimiz'den daha güzel birisini görmedim. Sanki güneş onun mübarek yüzünden devrediyor gibiydi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan daha hızlı yürüyen birisini de görmedim. Yürürken adeta yeryüzü ayakları altında dürülürdü. Bizler arkalarından giderken geri kalmamak için büyük çaba sarf ederdik, harcardık der.
Nitekim Hz. Ali radıyallahu anh'ın torunlarından İbrahim bin Muhammed radıyallahu anh şöyle diyor. Dedem Hazreti Ali Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i tanıtırken şöyle derdi. Resulullah Efendimiz yürürken adeta yokuş aşağı inercesine hızlı, ayaklarını sertçe kaldırırdı diyerek Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rahat bir yürüyüşü olduğunu da bize belirtmiştir. Biz sporu seven bir peygamberin ümmetiyiz ve ayrıca Osmanlı torunlarıyız. Osmanlı atamız Peygamber Efendimizin yaşadığı ve yaşattığı İslam'ı en doğru anlayan ve uygulayan toplumdu. O nedenle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın fiiliyatını görmek istersek Osmanlı'yı iyi incelememiz gerekiyor. Mesela Osmanlı'da musiki bir eğlence aracı değil, derin bir felsefenin notalarla ifadesidir. Aynı şekilde Osmanlı'da spor da büyük bir felsefenin hareketlerle, bedenle ifadesidir. Osmanlı padişahlardan en sıradan vatandaşlara kadar sporcu bir toplumdu. Kimileri elit, kimileri de yaygın spor alanında faaliyet göstermişlerdir. Bu hususta söylemek istediklerimiz bir iki cümleye sığmayacak kadar önemli detaylar içermekte. Ama peygamberin sporu desteklemesinden ve atamız Osmanlı'nın sporcu topluluğu bugün uluslararası arenada ciddi uğraşı olan sporun her boyutuna ve her ayrıntısına nebevi destek ve cevaz verildiği anlamı çıkarılamaz. Çağdaş sporun temelinde bireyleri ego tatminleri ve devletlerin de ulusal propagandaları yatmaktadır. Dolayısıyla sporun bu boyutu nebevi desteği hak etmez. Nebevi spor ego tatmini içermez. Galibiyet veya mağlubiyet asıl gaye değildir, vasıtadır. Yine bunun dışında tamamen Batılılar tarafından oluşturulmuş kurallar ve kıyafetleri nebevi desteği alamaz. Erkek sporlarının kıyafetleriyle başta güreş olmak üzere kadın spor kıyafetleri asla Hz. Peygamber Efendimizin onaylayacağı veya destekleyeceği unsurlar olamaz. Onun için İslami ölçülere riayet etmek elbette elzemdir. Biz de Kolmar Milli Görüş Vizyon Eğitimi talebeleri ve velilerimizle hem spor hem ormanda bol bol oksijen ve hem de ibadet ettik elhamdülillah.
Sevgili gençler, yürüyüşümüzün birinci bölümü olan çıkışını tamamlamış bulunuyoruz. Çıktığımız yerde gördüğünüz gibi koca bir heykel var burada. Heykel neden dikilir? Birisinin anısına binaen, şerefine binaen, büyüklüğüne binaen dikerler. Bu bizim geleneğimizde, dinimizde böyle bir heykel dikme geleneği yoktur. Nitekim Ashab-ı Kehf'i anlatan Kehf suresi vardır. Bugünkü ödevimiz de o olsun. Eve gidince Kehf suresinin şöyle mealini, o kıssayı anlatan meali kısaca okuyalım. Ve nitekim orada aynen şöyle diyorlar. Ashab-ı Kehf 300 yıl sonra uyanınca, ki ona 7 yıl 9 yıl daha ekleyenler var.
Uyandıktan sonra çarşıya bir şeyler alsın diye gönderdiği Ashab-ı Kehf'ten 7 kişiden birisi parayı uzatınca ta 300 yıl önceki basılan para olduğu anlaşılınca anladılar ki bunlar Roma'nın o zamanki zalim kralından kaçan inanmış gençler olduğu anlaşılıyor. Ve onların anısına diyorlar bir heykel dikelim. Aynen ifade böyle ki Ashab-ı Kehf Mersin Tarsus ilçesinde bulunan büyük ihtimalle odur. Bir de Mısır'da buna benzer bir yer var ama daha çok kaynaklardaki rivayetlere baktığımız zaman Mersin Tarsus'taki mağara daha uygun. Çünkü ayet-i kerimede diyor ki güneş onların kapısını yalayıp da girer. Ve orada aşağıda bölmelerde gizlenme yerleri de var ayrıca. Nitekim orada tam 300 yıl küsürü de var. Orada kalmışlar. Onların anısına bir heykel dikelim diyorlar. Aynen böyle. Niye? Çünkü bunlar mübarek insanlar, güzel insanlar. Ama ne diyor? Bilen kişi, alim kişi dedi ki hayır. Onların adına heykel değil, mescit yükseltelim dediler. Ve nitekim Müslümanların o günden sonra şiarı ve şuuru olmuştur. Buna en son örneğini de Osmanlı atamız Viyana kapılarına kadar geldiği zaman gördüğümüz odur ki ya yol yapmışlar, ya su getirmişler, ya okul yapmışlar ama mutlaka gittikleri yere mescit ve cami de yapmışlar. Nitekim bütün padişahlarımızın adına mutlaka bir cami vardır. Biz Müslümanlar heykel yapmayız. Bizim sevdiğimiz büyüklerimizin adına camiler yükseltiriz ki bu sadakayı cariyedir. Bu anlamda bulunduğumuz yerde de bizler de yine camiler yeri satın almışız. Camiler yapmışız. Dedeleriniz yaptılar. Babalarınız şu anda orada görev yapıyorlar. Sizler de inşallah orayı yüceltmeye devam edeceksiniz. Biz müminlerin zaten puta taparlık noktasında bizim dinimiz putçuluğu reddetmiştir. Puta tapmayı ve putçuluğa giden her türlü şeyi yok etmek için gelen bir dindir. Çünkü tevhid akidesi vardır. Atamızı hatırlayın. Biz mescitler yükseltiriz. Onlar put yaparlar ve heykel yaparlar. Çünkü biz Allah ve Resulünün yolunda giden müminleriz. Ne mutlu onun yolundan gidenlere.
Velhasılı şair Abdurrahim Karakoç sanki yürüyüşünün sonunu yazdığı dörtlükte adeta artık varmak istiyorum ben yolumun sonuna demiş. İster yürü, ister bekle, ister çıkart, ister ekle, geç kaldım diye gam çekme, her varış ecele doğru. Sporun insan yaşamındaki etkisini her alanda görmekteyiz ve bu bir gerçektir. Rabbim bize de hem maddi hem de manevi faydeler nasip eylesin. Bu yürüyüşümüzü cennete vardırsın vesselam.
Gençler el sallayın. İhtiyarlar el sallayın. Orta yaşlı sen de el salla. Hocam saygılar.
Yağmur düştü yolumuza, dolu kar vurdu, dolu kar vurdu. Yiğit yiğide yanaşmak yine kar oldu, yine kar oldu. Gönül gönüle deyince yol mu dayanır ey dost, yol mu dayanır? Gönül gönüle deyince yol mu dayanır ey dost, yol mu dayanır? Arif olan söylemişti, bu yol çetindir, bu yol çetindir. Gözümün nuru peygamber, o da yetimdir, o da yetimdir. Omuz omuza verince yol mu dayanır ey dost, yol mu dayanır? Omuz omuza verince yol mu dayanır ey dost, yol mu dayanır? Zaman sevdamıza gebe, asla bükülme, asla bükülme. Elbet bu yol düze çıkar, sakın dökülme, sakın dökülme. Dönüp Hakk'a yürüyünce yol mu dayanır ey dost, yol mu dayanır? Dönüp Hakk'a yürüyünce yol mu dayanır ey dost, yol mu dayanır? Ümmet olabilir isek Tümsek düz olur, tümsek düz olur. Rabbim razı olacaksa çile vız gelir, çile vız gelir. Rota cennet olunca yol mu dayanır hey dost, yol mu dayanır? Rota cennet olunca yol mu dayanır hey dost, yol mu dayanır? Rota cennet olunca yol mu dayanır hey dost, yol mu dayanır?